Evet arkadaşlar merhaba. Bugün güzel bir soruyla karşınızdayım. Bölme bölünebilme sorusu. Birazcık sorumuz. Ephesus yayınlarından aldım soruyu. Çok güzel yayındır. Öneririm mutlaka. Hem TYT'ye hem KPSS'ye hem DGS'ye hem ALES'e. Bütün sınavlara yönelik güzel soru kaynağıdır diyebiliriz. İki tane kitabı var, mutlaka öneririm. Alabilirsiniz. Bugün bu güzel soruyla karşınızdayım. Mutlaka kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi de unutmayın. Yorum atabilirseniz çok mutlu olurum. İsterseniz soruya geçelim arkadaşlar hemen. KLM birer rakammış. KLM birer rakam demiş. Tamamdır. 2 ile 2 basamaklı sayı, 4 MLK da 4 basamaklı sayıdır demiş. Hemen incelemeye geçelim isterseniz. Çarpma işlemi var. Bir tane bölme işlemi var. Hiç sıkıntı değil. Yavaş yavaş çözelim isterseniz. Şimdi K rakamdır. K ile fark ettiyseniz 3'ü çarptığında 2L gibi bir iki basamaklı sayı elde edecekmiş. Yani şunu düşünüyorum ben. 3 ile neyi çarparsam onlar basamağı 2 olan ya da 2 ile başlayan bir iki basamaklı sayı elde ederim diye düşünüyorum. Şimdi K sayısı ne olabilir buradan? 6 olamaz. 3 çarpı 6 18'dir. Onlu bir şey gelir. Ama 7 olabilir. 7 çarpı 3 21. 8 olabilir 24. 9 olabilir 27. Yani K'nın alacağı değerler burada 7, 8 ve 9'dur. Buraya kadar bence bir sıkıntı yok. Yani K'nın alacağı değerlere baktık ama hangisi net emin değilim. Bütün hepsi olabilir şu an için. Devam edelim isterseniz. Şimdi K'nın alacağı değerleri buraya yazdık. Dursun burada. L de ona göre değer alacak tabii ki de. Biraz sonra K'nın net değerini bulursak L'yi de bulabiliriz. O da aklımızda kalsın. 4 MLK sayısını 15'e böldüğünde kalan 3'müş arkadaşlar. Şimdi düşünüyorum arkadaşlar ben burada. 15 ile bölünme kuralı yok. Ama biz şunu biliyoruz. Eğer bir bölünme kuralı yoksa sen yeni bir bölünme kuralı ortaya koyabilirsin. Nasıl? Şimdi 15 ile tam bölünmesi için ben şunu yazabiliyorum. 15 ile tam bölünmesi için sayının 3'e ve 5'e tam bölünmesi gerekir. 3'e ve 5'e diyorum neden? Siz bölünme kuralını bildiğiniz iki sayının çarpımı şeklinde yazdığınızda o sayının aslında bölünme kuralını yaratmış oluyorsunuz. Yani 15 ile tam bölünebilmesi için aralarında asal iki sayının çarpımı olarak yazdım 15'i. Yani 3 çarpı 5 olarak yazdım. Ve artık şunu söyleyebilirim. 15 ile bölünmesi için, tam bölünmesi için 3'e ve 5'e tam bölünmesi gerekir diyebilirim. Tabi burada yazmış olduğun sayılar çarpım şeklinde olduğu zaman aralarında asal olmalı aynı zamanda. Buna özenle dikkat et, tamam mı? Ama tabii ki de burada 15 ile bölündüğünde kalan 3'müş. Sen nasıl 15'i güncelliyorsan, yani 15 ile tam bölünmesi için 3'e ve 5'e tam bölünmesi gerekir. 15 ile bölündüğünde kalan 3 ise 3 ile bölündüğünde kalan şu, 5 ile bölündüğünde kalan şu diyebilmelisin. Yani böleni güncelliyorsan aynı şekilde sen burada mutlaka Neyi de güncellemelisin? Kalanı da güncellemelisin. Şimdi 3 ile bölündüğünde kalan kaçtır acaba? Onu inceleyelim isterseniz, olur mu? Yani 3 ile bölündüğünde kalan kaç olabilir? Bakalım. 15 sayısı 3 ve 5 diye ayrıldı. Şimdi kalan normalde 3'tü. Ben bu kalanı bir daha 3'e bölersem aslında 3 ile bölümünden kalan 0 olmalıymış. Devam edelim. 5 ile bölümünden de kalan 3 kalmaya devam eder. Eğer burası 5'ten büyük bir sayı olsaydı 5'i de bölüp yeni kalanı yazmak zorunda kalacaktım. Yani sen şunu unutma. Böleni güncelliyorsan burada 15'i güncelledin, bak unutma. 3 ve 5 diye güncelledin. 3'e bölünme kuralı, 5'e bölünme kuralı şeklinde yazdın. Kalanı da güncellemelisin. Kalan bölenden küçük olmak zorunda. Zaten bölen 3 iken kalan 3 diyemezsin. O mutlaka kalanı güncellemeden soruya devam edemezsin. Anlaştık mı? Şimdi buradan şunu elde ettim ben. 4 M L K sayısı 3'e kalansız bölünüyormuş. Doğru mu? Aynı zamanda da 5'e bölündüğünde 3 kalanını veriyormuş. Tamam, sıkıntı yok. Biz her zaman birler basamağını ilgilendiren kuralla başlarız. Burada şöyle bir olayımız var arkadaşlar. Bu arkadaşın 5'e tam bölünmesi demek birler basamağının 0 veya 5 olması demek. Ama kalan 3 demiş. O zaman ben 3 eklersem K 3 olur. 3 eklersem K 8 olur. Fark ettiniz mi? Sağ üstte K'nın alacağı değerleri yazmıştım ben. K'nın alabileceği değerler arasında 3 yoktu zaten. Direkt eledim. O zaman K mutlaka 8'e eşittir diyoruz. Yani 7 ve 9 da olamazmış. K mutlaka 8'e eşittir diyoruz. Bunu nereden çıkardım? 5 ile bölündüğünde kalan 3 demişti. Buradan çıkardım. Sen hemen şunu söyleyebilirsin. Ben burada K'yı 8 bulduysam L'yi de 4 bulmak zorundayım. Çünkü 8 çarpı 3 24'tür. Biraz önce soruyu çözerken daha sorunun başında şunu söylemiştim. K'nın ne olacağını bulduğun zaman L'yi de tam olarak bulabilirsin artık. Ki buldun. K 8 ise 8 çarpı 3'ten 24 yapar. L 4 gelir burada. O zaman sayıyı yazalım isterseniz hadi. 4M L 4'tü yazdım 4'ü. K 8'di yazdım 8'i. 4M 4 8 sayısıymış aslında 4MLK sayısı değil mi? 4MLK sayısı 4M 4 8 sayısıymış. Yapmam gereken tek şey artık 5 ile bölünme kuralı benim için bitti. 3 ile bölünme kuralını uygulamadık. Onu uygulayacağız. 3 ile bölünmesi demek ne demekti? Rakamları toplamı 3 veya 3'ün katı olması gerekiyordu. Zaten bu 3'e tam bölünüyor, kalan 0. O zaman rakamları toplamı 3'ün katı olmalı. Peki M yerine en az kaç yazarsan acaba rakamları toplamı 3'ün katı olur? 8 4 daha 12 4 daha 16. M yerine getirip 2 yazarsan rakamları toplamı 18 olur. 3'ün katıdır. O zaman M'nin alabileceği en küçük değer 2'dir. Fark ettiyseniz 4MLK sayısını ben 5'e bölündüğünde 3 kalanını verecek ve 3'e tam bölünecek şekilde yazmış oldum. Dolayısıyla 15'e bölündüğünde kalan 3'tür diyebilirsin artık.
Devam edelim. M en az 2 ise 3 artırarak diğer M'yi, bir daha 3 artırarak diğer M'yi bulabilirsin. Bir daha 3 artıramayız. 11 olur. 11 rakam değildir. Burada K, L, M birer rakamdı. Onu da unutmayalım. Yani M'nin alacağı değerler 2, 5, 8'miş. Bana bu arkadaşların toplamı sorulmuş. Toplamı da 15'tir diyoruz. Bence güzel bir soru. Yani burada şu detay çok önemli. Evet, bölünebilme kuralında sen yeni bölünebilme kuralı yaratıyorsan kalanı da güncellemelisin. Nasıl 15 ile bölünebilme kuralını sen 3 ve 5 ile bölünebilme kuralına döndürdüysen kalanı da güncellemen gerekiyor. Mutlaka unutma. Kalan eğer bölenden büyükse tekrar güncelleme yapman gerekiyor. Veya bölene eşitse güncelleme yapman gerekiyor. Tabi burada bir ileri gittik, K'yı bulduk, bir daha geri geldik. Tabi çarpma işlemiyle başlamıştık. Alacağı değerler belliydi. Daha sonra ileri gittik, geri geldik. Birazcık karmaşık gibi dursa da aslında çok basit bir soru. Yani konu zaten basit baktığında. Öyle çok da zorlayacaklarını düşünmüyorum açıkçası sınavlarda. Hani bu şekilde bilmemiz gerekiyor. Bölünebilme kuralları önemli. Bölen kalan ilişkisi önemli. Bölünen ne demek, bölen ne demek, bölüm ne demek, bunlar önemli. Mutlaka videoları takip edin. Soruları sıklaştıracağım. Canlı derslere de kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Yeni yılla birlikte kaldığımız yerden canlı derslere en kısa sürede tekrar başlıyoruz. Güzel bir soruydu. Efes Yayınları'na buradan teşekkür ederiz. Bu soruyu çözmemiz için izin verdiklerinden dolayı. İnşallah bir sonraki soruda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışın, dikkatli çalışın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.